Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir bayan yeleğinin örneğini anlatacağım. Örneğimiz için böyle toz pembe bir ip kullandım. Angora simli. 2 numarada tığım var. Örneğimizi böyle bu renkten başladım. Bakın kül rengi. Şu şekilde örneğimiz hem kolay hem de zevkli bir örgü. Alt ucunu böyle balık sırtı diyoruz, dolgulu. Sonra üzerine örneği dizdim bugün. Sizler de böyle yapmak isterseniz arka yüzü, ön yüzü hep aynı, hiç fark etmez. Bir değişiklik yok. Çift taraflı bir örgü diyelim. Şimdi iki örneğini anlatacağım size. Hemen başlayalım. Şerit halinde böyle başlıyoruz. 3-4 zincir çektikten sonra 3 tane trabzan olarak başladım. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 zincirle hemen yanına 2 tane veya 3 tane trabzan örüyorum. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Hemen böyle bir tane aralıklı bir trabzan. Bakın şöyle bir trabzan aralıklı batıyorum. Bir tane trabzan, hemen yine 1, 2 zincir çekiyorum. Yanına 1, 2 tane trabzan örüyorum. Hemen arada 1, 2 zincirim var. Yine aynı yere 2 tane trabzan örüyorum. Sonra 1, 2 zincirim var. Bir ikinci trabzana batıyorum. 2 tane yan yana trabzan örüyorum. Şu an bir çiçeğimizi başlamış olduk. Şimdi ikinci çiçeğimize geçerken 2 zincir, bir doluyorum. Hemen bir tane trabzan aralıklı batıyorum. Bir tane trabzan örüyorum. Yine arada 1, 2 zincirim var. Yine hemen ikinci trabzana batıyorum. Tekrar 2 zincir, aynı yere 2 tane yan yana trabzan örüyorum. Sonra 1, 2 zincir çektim. Bir tane trabzan aralıklı yan yana 3 tane trabzan örüyorum. 1, 2, 3 zincir dönüyorum.
Şimdi yine 1 2 tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki örmüş olduğum ikili trabzanın içine bir tane önce trabzan örüyorum. Sonra tekrar 1 2 zincir, bir doluyorum. Şu araya 2 tane trabzan örüyorum. Sonra 1 2 zincir, aynı yere 1 2 tane trabzan örüyorum. Yani dolgularımızı yapıyoruz. Yine arada 1 2 zincirim var. Aradaki 2 tane trabzanımı örüyorum. Sonra tekrar ikinci örneğimize geçerken 2 zincir. Bu dolgulu yerimize önce bir tane trabzan örüyorum. Sonra tekrar 1 2 zincir. Hemen şu tek trabzanın arasına dolgulu 2 tane trabzan örüyorum. 2 1 2 zincir. Yine aynı yere. Sonra 1 2 tane zincir çektim ve yan trabzanını tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Bir sırada anlatalım. Hep aynı arkalı önlü, hem kolay hem de zevkli bir örgü değerli izleyicilerim. Umarım zaten yaptığınızda göreceksiniz. Renk renk bakın, pembeden ayrı bir güzel durdu. Bakın şöyle. Şimdi bir tane daha örneğimi anlatalım, bitirelim. 1 2 tane zincir başlarken de 2 zincir, bakın hemen şu dolgulu yerin içine bir tane trabzan örüyorum. Sonra arada 1 2 zincirim var. Şu araya hemen 1 2 tane yan yana trabzan örüyorum. Trabzandan sonra 2 zincir, tekrar aynı yere 1 2 tane. Yani burada çiçeğimizi tamamlıyoruz bakın. Sonra arada 1 2 zincirim var. Hemen ortadaki, yani çiçeklerin arasındaki 2 tane trabzan örüyorum. Sonra yine 1 2 zincir, hep 2 zincirden. Sonra ortasına bir tane trabzan. Bakın şurayı tekrar 1 2 zincir, yine araya 1 2. Sonra 1 2 zincir, aynı yere tekrar 2 tane trabzan örüyorum. Sonra 1 2 zincir ve yan trabzanıyla tamamlıyorum. Ben trabzanlarımı tamamlarken siz örneğimi yakından görün. Hemen sizlerle örmüş olduğumu hep beraber görelim. Bakın kolay, yazlık, normal kendinize mevsimlik hırkalar, yelekler yapabileceğiniz hem kolay hem de kibar bir örgü değerli izleyicilerim. Tığ işi örgü. Ben tabi yelek olarak bugün sizlere örneğini anlatmak istedim. Şu şekilde bakın, burada da bu renkten de ayrı bir güzel oldu. Alt ucunu böyle yapacaksanız 6-7 tane zincir çekiyorsunuz ve 3 dolgu, arada tekrar 3 zincir, 3 dolgu ve 5 zincirle yine 3 dolgu, 3 zincir, 3 dolgu böyle dönüyorsunuz. Sonra aralarda 5-6 zincir elinizin ayarına göre. Sonra bir sıra trabzan yaptıktan sonra ben örneği öyle dizdim. Alt ucu da hoş durdu bakın. Böyle değişiklik olsun dedim. Trabzanlı değil de bu şekilde balık sırtı olsun diye. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Bakın bu renkten de bu renkten de. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle ve örgüyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.